Evet, atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. 9 numaralı Princess T 1,5 boy kadar, 2 numaralı Aliço da 1 boy kadar geciktiler. Evet, 1 numaralı Into ayağına çabuk safkan hemen dışarıdan dolandı geldi, liderliği aldı. 7 numaralı Justice for All'un 1 boy kadar önde kaçıyor. 2,5 boy kadar geride 8 numaralı Palavan 3.lüğe girdi, 1000 geçildi. Palavan'ın dışından 5 numaralı Duello'nun bariyer dibinden ise Hasanet'in gayretleri var. 6 numaralı Hasanet de önlerden yer kaptı. 2 boy geride 3 numaralı Contender. 1 boy gerisine 800 geçirirken 2 numaralı Aliço geldi. 2,5 boy geride 4 numaralı Fire of World. 3 boy geride 9 numaralı Princess D. 800'de fark 1,5 boy kadar. 600'e doğru önde koşan 1 numaralı Into dışarıdan, 8 numaralı Palavan içeriden, 7 numaralı Justice for All'un gayretleri var. 3 boy kadar geride dışarıda 5 numaralı Duello, hemen içinde 6 numaralı Hasanet, 2 boy geride bariyer dibinden döndü düzlüğe 4 numaralı Fire of World. 400'e 1,5 boy farkla 1 numaralı Into önde girdi. Bariyer dibinden 7 numaralı Justice for All iç kulvardan ortaya doğru 4 numaralı Fire of World'un gayretleri var. Son 200 metreye doğru 1 numaralı Into 1 boy fark lider koruyor içeriden 4 numaralı Fire of World, dışarıdan 5 numaralı Duello saldırıyor içeriden 4 numaralı Fire of World geldi, baskısını artırdı, liderliği aldı dışarıdan Duello'nun, Into'nun gayretleri var ama farkı artıran 4 numaralı Fire of World kazanıyor. 5 numaralı Duello ikinci, 1 numaralı Into üçüncü oldu. 9 numaralı Princess D dördüncü olurken Justice for All da 7 numaralı Justice for All 5. geçti aynayı. 4 numaralı Fire of World Halis Karataş'la kazandı.